Amsterdam, Hollanda'nın başkenti. Ancak ülke hükümetin ve meclisin bulunduğu Lahey'den yönetiliyor. Amsterdam ilk olarak on ikinci yüzyılda Amstel Nehri kıyısında bir balıkçı köyü olarak kurulmuş. Adını da bu nehirden alıyor. Eski kent bölümü iç içe geçmiş ay biçimindeki kanallardan oluşuyor. Bu kanallarda tekne turu yapmak Amsterdam'ın olmazsa olmazı. Bazı kanallar üzerinde yer alan tekne evlerin bir kısmı ev, bir kısmı ise ofis olarak kullanılıyor. Kentte en önemli ve en sık kullanılan ulaşım aracı bisiklet olsa da genel olarak toplu taşıma otobüs ve tramvaylarla sağlanıyor. Şehirde dört metro hattı var. Beşincisi ise yıllardır yapım halinde. Şehrin doğal dokusuna ve yapılara zarar vermeden yapmaya çalıştıklarından çok yavaş ilerliyor. Amsterdam simgesi yel değirmenlerini atlamak olmaz. Kentin hemen dışına çıktığınızda sayısız yel değirmeniyle karşılaşacaksınız. Ve de ahşap takunyalar. Nasıl yapıldığını yerinde görmek isterseniz yakın çevredeki köylerde takunya yapım atölyelerini ziyaret edebilirsiniz. Burada size detaylı olarak yapım sürecini anlatmaktan keyif alacaklar. Gelelim Red Light District yani Kırmızı Fener Sokağı'na. Hollanda özgürlükler ülkesi ise Amsterdam'da bu özgürlüklerin sonuna kadar yaşandığı yer. Sokak boyunca sağlı sollu binalarda vitrinde seksi kıyafetler içerisinde kadınlar şov yapıyor. Buradaki vitrinlerin altı saatlik kirası yüz elli euro. Bu kadar fazla kanallı bir kentte yine de geniş sayılabilecek çok sayıda meydan var. Bunlardan en önemlisi Dam Meydanı. Tam ortasında İkinci Dünya Savaşı anıtı var.